Bana da lo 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 yaparsın artık. Havandan tavandan.
Seni Seçtim ekibi olarak sorduk. Eşiniz evlilik sözleşmesi yapmak isterse kabul eder miydiniz? Bakın neler söylediler.
Evlilik sözleşmesi yapmak isteseydi
Evet. Ne düşünürdünüz? Kabul eder miydiniz evlenmeden önce?
yani yok etmezdim herhalde.
Neden?
Ya bilemeyeceğim ya, o anki duruma göre bir değerlendirme yapardık yani.
İstemezdim çünkü karşılıklı sevgi ve saygı isterdim ben. E, önce malla mülkle işim olmaz benim.
Yani kabul etmem çünkü hani e, müşerreftir hani hayata her şey. İkimiz hani her şeyi ortak yapacağımız için böyle bir sözleşme hani kabul etmem ne de ben hani onu teklifte bulunurum. Hiçbir şekilde yapmam.
Biraz kağıt üzerinde bir evlilik gibi oluyor yani. Bana pek gerçekçi gelmiyor yani.
Ben bu konuyu hiç tasvip etmiyorum, kesinlikle onaylamıyorum.
Neden?
Neden onaylamıyorum? Çünkü ayrılınca nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani her şey bitiyor zaten. Duygu anlamında hiçbir şey kalmıyor. Anlaşmazlıklar çıkıyor. Yani ayrıldıktan sonra mal almışsın almamışsın benim için hiçbir önemi yok. Yani o yuva yıkıldıktan sonra malın hiçbir önemi kalmıyor.
Bana da lo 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 yaparsın artık. Havandan tavandan.